Boncuklu oyun zamanı. Boncuklu oyun zamanı. Evet. Benim kızım. Benim kızım boncuşum, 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 boncuşum. Ay. Ay. Göbeğine dokununca nasıl da sinirlenirmiş benim kızım. Senin göbüşüne kızıyor mu anneciğim? Kızıyor mu göbüşüne? <laughs> Göbüşüne kızıyor mu kızım? Niye kızıyorsun sen? Göbüşün çok güzel ama. Göbüşün çok güzel ama. Eşek. Geldiğinde minicik bir şeydin. Kocaman oldun. Kocaman oldun benim kızım. Oo benim kızım. Bak oyuncağını da vermiyor ha. Oyuncağını da vermiyor. Bak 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 oyuncağını da vermiyor. Savaş yapıyor oyuncağıyla. Hı. <laughs> Oyuncağını da vermiyor. Malına da pek sahip çıkarmış. Malına da pek sahip çıkarmış. Geçen Boncuğun lavabosuna bir arkadaşım girmek istedi. İçinde dışında nöbet tutuyor. Çıksın da ben gireyim diye. Neyse arkadaşım çıktı. İçeri bir dalışı var. Allah! Görmeniz lazım. Sen benim lavaboma nasıl girdin der gibi. Üf, malı çok kıymetli. Malı çok kıymetli, malı malı. Lavabosuna sokmuyor. Sandalyesine oturamazsınız onun. Onun sandalyesine oturuyorsanız hemen arkasına geliyor. Sen oradan kalk der gibi. Mutlaka ya paçanıza yapışıyor ya üstünüze çıkıyor. Bir, bir şey yapıyor yani. Değil mi kızım? Onun eşyalarına dokunmayacaksın. Bak. Aa, aa. Eşek boncuk. Eşek boncuk. Eşek boncuk. <laughs> Göbüşüne dokunduğun an kuzum benim. Annesinin bir tanesi nasıl da anlarmış sevildiğini. Aşkım benim aşkım. Sevilince böyle göbüşünü açıp kendini rahat bırakıyor. O kurban olsun annesi ona. O kurban olsun annesi ona. Göbeğine dokundun mu problem yalnız. Şimdi bir kez daha yapıyoruz boncuğum. Boncukum, aşkım benim, kurban olurum seni verene. Annem, aşkım, güzel kızım, bir tanem, boncuğum, boncukum, kuzum benim. Aşkım, aşkım, aşkım o benim, aşkım, aşkım, aşkım o benim, aşkım. <coughs>